Yaşam rüyasında bir yerdesin. Bu yanılsamadan uyandığın vakit, Anlarsın ki, Karanlığı söndüren ışık gibi, Siyahın yitip kayboldu yerdir beyaz. Beyazda kaybolan siyah gibi, Hayatın ima ettiği şey ölüm. Ya da ölümdür yaşamı ima eden şey. Kendini hissedebilirsin. Kendini ancak terk ettiğin derecede saf ve arınmış bir zihin olarak iyi hissedersin. İşte o zaman içinde olduğun hayatın gerçeği gerçek olmadığını veya asıl olan gerçeği manidar düşüncelerin var edemeyeceği Gerçeğin olasılıklar kombinasyonunda saklı gizemli bir sır olduğunu kavrarsın.